Arkamızda çok güçlü bir devletimiz var. Arkamızda çok güçlü bir liderimiz var.
Kadınlara güç veriyor. Üretmek, başarmak kadınlara güç veriyor.
Dünyanın yarısını kadınlar oluşturur, diğer yarısını kadınlar yetiştirir. Ben Nazan Akkaya, 1985 Durağan doğumlu. Şehit Kadirler'de ben ilkokulu bitirdikten sonra iş hayatına başladım. Başlarken Sinop'ta bir müfettişimiz, sen dedi burada ne yapıyorsun bu yaşta? O zaman ben anaokulunda hem temizlik görevlisiyim hem çaycıyım. Dedi sen ne yapıyorsun burada? Dedim efendim ben burada çalışıyorum. Sen neden okumadın? Bana bir kızdı. Dedi ki ben seni okula yazdıracağım dedi. Beni açık öğretimden ortaokula yazdırdı. Şu an Sinop Üniversitesi Boyabat Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı Güvenliği Örgün Eğitim 2. sınıf öğrencisiyim. İlçe kaymakamlığından aradılar. Dediler ki Nazan Hanım, Kaymakam Bey sizi makamına davet ediyor. Dedi ki Nazan Hanım benim böyle böyle bir projem var. Bu projenin başında sizin olmanızı istiyorum. Sayın Kaymakamımız bana bu görevi layık gördü. 2021 yılında biz böyle bir 7 kadınla biz böyle bir yola çıktık. Tarihi bir hanın içindeyiz. 1265 yılında Selçuklu Veziri tarafından inşa edilmiş. Hara diye geçiyor burası. Ecdadımız tarafından çok güzel bir şekilde inşa edilmiş. Bundan 6 sene önce Samsun Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restore ediliyor. Direkt belediyemize, belediyemizden doğru da Sayın Kaymakamımızın önderliğinde kadın kooperatifine tahsis ediliyor burası. Kooperatifimizi kurmamızdaki amaç kadın istihdamını güçlendirmek, kadınlarımızın kısıtlı bir ilçede neler başarabileceğini, özgüvenlerini artırabilmek, onları daha aktif hale getirebilmek, sosyalleştirmek için güzel bir şekilde kooperatifimizde biz bunu hedefledik.
Buradaki kadınlar arasında kim geride kaldıysa, kimin ihtiyacı varsa birbirlerine gerçekten çok güzel göğüs gererek ilerliyorlar. Öğlen aralarında ben gittiğimde çok mutlu oluyorum. Birbirlerinin ipimizi biz mesela masura diyoruz, iplerimizi sarıyoruz. Oradaki kursiyer arkadaşlarımız, yeni gelen arkadaşlarına, bir önceki sene bilen arkadaşlar, hiç bilmeyen arkadaşlarına ben yokken kalkıp yardımcı olduklarını duyduğumda çok mutlu oluyorum.
Üzerimde görmüş olduğunuz kıyafetimizi dokuyoruz. Dokuma tezgahlarımız var. Zamanında gelinlik olarak bu. Hatta başımdaki de mahrama diye geçer. Bu başörtüsü mahrama diye geçer. Damatların bellerine bağlanırmış. Bel kuşağı olarak damat olduğu belli olsun diye. Bu kıyafet coğrafi işaretli Mahrici ilçemize ait. Durağan Cemberi diye anılıyor. Mesela benim annem şey derdi hep. Ben cember dokuya dokuya ben bunların parasıyla ben sizleri bunlarla gelin ettim derdi annem. Hani üretirdi, satardı tezgahlarda, dokuma tezgahlarında.
Nazan Hanım'ın giydiği elbiseyi ben dokudum. Başımdaki örttüğüm çemberi ben dokudum. Çemberi de dokuyorum, masa örtüsü de yapıyorum, seccade falan, havlu falan hepsini yapıyorum. İlk kooperatifte Gülsüm Kasar bir eski belediyede dokuma kursu açmıştı. Ondan oraya gittim. Bir hafta çalıştım, alışamadım. Sonradan da arkadaşlar dedi ki ben bırakmak istiyordum. Arkadaşlar da bırakma Fatma teyze bırakma dediler. Ben yine ertesi gün yine gittim. O gün alıştım. Orada 7 senem geçti.
Çok ünlü bir firmaya, ünlü bir iç giyim firmasına biz metrelerce kumaş dokuduk. Geçen seneki Anatolia serisi Sinop'un Durağan ilçesinde kadın kooperatifleri tarafından dokunmuştur diye bizim için de çok güzel bir çalışma oldu. Dokuduğumuz ürünlerimizi yurt dışı pazarına çıkartabilmek, güzel bir şekilde Türkiye'nin, ilçemizin, ilimizin ve ilçemizin adını her yerde altın harflerle yazdırmak için canla başla var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.
Manda sütümüzü de Fadime arkadaşımızdan alıyoruz. Biz burada manda yoğurdundan tarhana üretiyoruz. Kuşburnumuzda kadın kooperatifimizdeki üyelerimize toplattırıyoruz. Onlar topluyor, biz burada getiriyoruz. Kuşburnunun doğal bir şekilde marmelatını, reçelini yapıyoruz. Kemerbahçe incirimiz var. İnşallah onun coğrafi işaretini almaya uğraşıyoruz. Siyah incir, küçük küçük kokulu bir incirimiz. Onun reçellerini yapıyoruz. Onun kavanozlu ürünlerimiz, onun reçellerini yapıyoruz. Mantı üretiyoruz. Kaypak kesiyoruz, erişte kesiyoruz, ıspanaklı, işte çeşitli sebzeli. Bunların hepsini kadın kooperatifimizde hem üretimini yapıyoruz hem satışını yapıyoruz. Bakanlığın, Ticaret Bakanlığımızın desteği olmasaydı kesinlikle biz buralara gelemezdik. Hani onu bir insan, bir işletmeci bile yani kolay kolay hani bir yerden kredi çekmediği sürece kesinlikle yapamaz. O yüzden buradan Ticaret Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Onlar bizlere destek verdiği sürece biz daha çok güçlenmeye, daha çok üretmeye devam edeceğiz inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi çalışan, üreten, yaşatmak için, yaşamak için mücadele veren, emek veren tüm kadınlarımızın yanındayız, arkasındayız dediği gibi gerçekten yanımızda oldu, ardımızda dağ gibi durdu. Buradan kadınlarımıza sesleniyorum. Korkmasınlar, yılmasınlar. Ardımızda çok güçlü bir liderimiz var. Dünyanın yarısını kadınlar oluşturur, diğer yarısını kadınlar yetiştirir. Kadınlar toplumun temel taşıdır. O yüzden kadınlarımız yılmasınlar. Arkamızda çok güçlü bir devletimiz var. Arkamızda çok güçlü bir liderimiz var. O yüzden yılmasınlar, çalışmaya, azmetmeye devam etsinler.
Kadınlara güç veriyor. Üretmek, başarmak kadınlara güç veriyor.